Şu an bulunduğumuz Gemlik tesisimizi bu süre içerisinde sıfırdan yavaş yavaş oluşturmaya başladık. Gördüğünüz gibi kaba inşaatları bitti. Biraz sonra içeride de göreceksiniz, e, tesisin ekipmanları yerleşmeye başladı. Boyahanesinden e, ve bazı robot hatlarına kadar ve e, planlarımız doğrultusunda ilerliyoruz. Bu senenin e, sonunda planlarımızda istediğimiz yerde miyiz? Evet. Önümüzdeki senenin ortasında tesisin, ekipmanların kurulumu tamamlanacak. Artı Ağustos'ta deneme üretimleri başlayacak. Deneme üretimlerinden sonra çok kuvvetle muhtemel Kasım başında bizim e, süreçlerin verifikasyonu tabir ettiğimiz sağlanması ve dondurulması süreci yaşanacak. Ve ondan sonra da sertifiye etmek üzere homologasyona göndereceğimiz araçlar üretiliyor olacak. Onlar da e, sertifikasyonu tamamlandıktan sonra e, iki bin yirmi üçün ilk çeyreğinde bekliyoruz. Ondan sonra da satışa başlayacağız. Şimdi bu olayın e, üretim kısmıyla alakalıydı. Öbür taraftan mühendislik boyutuna baktığımızda artık sadece bir otomobilden bahsetmiyoruz biliyorsunuz. Otomobilin e, akıllı cihaz kısmını geliştirmeye başladık. E, tedarikçilerimizi seçtik. Tedarikçilerimizin yüzde yetmiş beşi ülkemizden, yüzde elli bir gerçek anlamda yerlilik sağlayabilecek bir şekilde yolun başından itibaren çalıştık ve bunu hayata geçiriyoruz. Ve e, şu an çarpışma testleri, dayanıklılık testleri, performans testlerini yapıyoruz. E, mühendislik geliştirme süreçleri içerisindeki e, süreçleri adım adım profesyonel bir şekilde uyguluyoruz. Bunun yanında sadece ve sadece Ge-, Ge-, Gemlik'teki tesiste değil, Bilişim Vadisi'ndeki merkezimizde değil, Ankara'da T O P ETÜ'nün içerisinde ileri teknoloji merkezimizi kurduk. Orada seksene yakın mühendisimizle yeni teknolojiler üzerinde çalışıyoruz. Ülkemizde olmayan teknolojilerin e, orada geliştirmesi üzerinde çalışıyoruz. Artı yurt dışında Avrupa'da e, Togg Europe G M B H'yı kurduk. Bunu niçin yaptık? E, yurt dışına eninde sonunda ihracat bizim başarımızın E, tes-, tescili olacak. Dolayısıyla o pazarlarda daha iyi anlayabilmek için kurduğumuz merkezimizde de oradaki kullanıcıların beklentilerini öğrenmek, onları geliştirmek üzere e, Togg Europe kurduk ve gördüğünüz gibi her alanda farklı farklı e, boyutlarda ilerliyoruz. Akıllı cihaz, e, otomobilin içerisindeki elektroniğin, elektronikle beraber etraftaki etkileşimde bulunduğu her türlü altyapıyla beraber bütünleşmesiyle bir yaşam alanına dönüşüyor. Yani ofisimizde, evimizde neler yapabilirsek artık otomobil içerisinde de bunları yapabilir hale geleceğiz. Bir ileriki aşamasında özellikle otonom sürüşe doğru ilerledikçe otonom sürüşte mesela eğer kullanmaya odaklanmayacaksınız ne yapacağız? Her bir şey yapabileceğiz değil mi? Dolayısıyla biz bunu yaşam alanı olarak tanımlıyoruz. Bu yaşam alanı içerisinde sizlerin ihtiyacı olan her bir şeyi bizim aracın, akıllı cihazın içerisinde sağlamamız lazım. Bütün çalışmalarımız o boyutta. Bu nedenle iki yüz yirmi altı startup'la görüştük. Bunların içerisinden yirmi beş tanesiyle e, detay boyutta çalışıyoruz. on tanesiyle el sıkıştık ve onlarla beraber e, otomobilin lansmanından önce bir sürpriz yapabiliriz. Çünkü amacımız yine teknoloji şirketi olduğumuzun altını çizerken öbür taraftan size otomobilden fazlasıyla, akıllı cihazlarla hizmet ve değer yaratacağımızı göstermek olacak.